Farm Turk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir şey yapıyoruz. Agronopolis diye bir haritayı tanıtacağım arkadaşlar size. Yeni çıkmış bir harita. Harita cidden güzel, cidden farklı farklı özellikleri var. Yeni yeni ürünler, ekinler var. Burayı bir göstereceğim şöyle kaba taslak arkadaşlar. Bugünkü videomuz bir tanıtım videosu olacak. Hatta ben de burada videolar çekmeyi düşünüyorum birkaç tane. Beğenirseniz seri de yaparız burada. Bakacağız duruma göre. Gençler hemen bu haritanın tanıtımına geçmeden önce ne yapacağız? Hemen aşağıdan abone ol butonuna basacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayacağız. Yorum yazmayı unutmayacağız. Ve aşağıda Instagram linkimizde Discord linkimiz var. Oradan da bizi takip edip grubumuza, Discord grubumuza katılırsanız seviniriz dedikten sonra şu haritayı ben kaba taslak bir göstereyim size gençler. Şöyle yukarıdan bakıldığımızda güzel güzel tarlalar, mağazalar, yollar. Baya baya canlı yaşayan bir harita arkadaşlar burası. Öyle söyleyebilirim size. Şöyle bir sağa sola göstereyim şöyle hafifçe size. Harita bu şekilde arkadaşlar. Genişliği, büyüklüğü standart normal 2'ye 2 bir harita. Hemen şurada bir traktörüm vardı benim. Massey Ferguson. Onu alayım size bu haritanın en güzel özelliklerinden birini göstereceğim arkadaşlar. Çok enteresan bir özellik var. Hem bu arada yolları falan da keşfetmiş oluruz. Oraya nasıl gidiyorduk ona bir bakayım o tarlalara. Biz nereye gideceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Bir dakika. Şu 84-85 falan var. Oraya gideceğiz. Şöyle yola çıkalım ufaktan. Arkadaşlar bakın haritada bazı yerler var. Bakın şöyle çamur girdiğimizde bakın tekerleklerden çamurları atıyor. Oraya saplanıyor. Daha güzel yerler var. Onları da göstereceğim arkadaşlar. Haritada yeni yeni efektler eklemişler haritaya. Güzel güzel. Buradan sert geçtiğimiz zaman zaten traktör devriliyor. <laughs> Taklatarak ilerliyor. Burada böyle bir yol yapım çalışmasını canlandırmışlar. Güzel güzel yerler, farklı farklı şeyler var arkadaşlar haritada. Cidden oynamaya değer bir harita bence. Haritada yeni ürünler var. Yeni şeyler var ama onları da göstereceğim. İlk önce şu tarlaya bir gideyim. Şu haritanın en güzel, en başlı özelliklerinden birini göstereyim size arkadaşlar. Şuradaki tarlalara bir gideyim. Cidden güzel bir olay var bu haritada. Hatta ben oralarda birkaç iş yapmayı düşünüyorum yani. Şöyle gideyim bir oraya doğru ben ilk önce. Orada size bir göstereyim onu. Dediğim gibi arkadaşlar yeni yeni ürünler. Ondan sonra mağazalar, satış yerleri. Baya güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. Büyük ihtimal bu Brezilya'yı gösteren bir harita. Çünkü Brezilya bayrağı var evimizde ama burası bilmiyorum yani haritanın ismi nereye andırıyor. Hemen açıklamada zaten linkini koyacağım arkadaşlar. Haritanın linki de olacak. Oradan indirebilirsiniz. ModHub galerisinde var zaten harita. Oradan direkt şey yapıp indirebilirsiniz arkadaşlar. Oynayabilirsiniz hemen. Yalnız buraya güzel traktör modları falan da lazım birkaç tane. Ben birkaç mod bulup burada güzel bir video daha hazırlayacağım yani sizlere bir şey çekeceğim. Birkaç bölüm çekeceğim burada. Birkaç bölüm oynayacağız. Duruma göre bakacağız. Şu tren yolundan yavaş geçeceğim arkadaşlar. Hızlı geçtiğimiz zaman sıkıntı çıkıyor. Bu arada Massey Ferguson bir mod traktör aldım arkadaşlar. 5425 Dyna. Dyna 4 mü acaba serisi? Kaç bilmiyorum Dyna serisi.
Güzel bir traktör modu bu da arkadaşlar. Şöyle bir gidelim tarlalara doğru, geldik aşağı yukarı. Bu tarlalarda hepsinde aynı özellik var. Şöyle daha gösterilebilir bir tarlaya gideyim ben özelliği size. Sulak bir yer arkadaşlar. Suyun bol olduğu bir yer. Böyle köprü geçişleri falan güzel güzel yerler var. Yani buralardan romork geçirmesi bayağı sıkıntı olabilir ama. Neyse arkadaşlar, mesela tarla bu değil mi arkadaşlar? Bakın bu tarladan bütün tarlalarda bunu yapmıyor. Bakın tarlaya girdiğiniz zaman direkt traktör çamura batıyor arkadaşlar. Niye batıyor? Bu tarlanın zemini çok ıslak ve yaş arkadaşlar. Ondan batıyor traktör bu şekilde. Buranın şeyi nerede, kanalı? Bakın arkadaşlar traktörün tekerlerini görüyorsunuz değil mi? Çamur attıra attıra gidiyor ve traktörün tekerleri batmış durumda şu an. Ya daha da yaklaşayım. Traktörün tekerleri batmış bir durumda şu an. Buranın şeyi vardı, bir dakika onu ben bulayım. Bir boru hattı nerede buranın? Şu arada mı? Aynen burada. Arkadaşlar bu tarlalar sulanabiliyor. Onu söyleyeyim size. Bir dakika. Gökyüzünde kaldık. Hoppa şunu bir yavaşlat. Bakın şuraya geldiğimizde bakın. Dur şunu standart speed alayım ben bir. Ha. Şuraya geldiğimizde bakın bir işaret açılıyor. Mouse'a tıkla diye. Mouse'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu an bakın. Tarla zemini yok. Su yavaş yavaş doluyor tarlanın içine. Suyu açıyor. Dolmaya başlıyor. Bak geliyor su. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Zemin değişti. Su geliyor. Ta köşeye kadar geldi şu an su. Gördünüz mü? Tarla zemini su oluşturdu arkadaşlar. Tabi bu suyun etkisiyle arkadaşlar bir de efekt eklemişler buraya. Direkt traktör çamura gömülüyor. Gördünüz mü arkadaşlar tekerlekleri? Suyun içindeyiz şu an. Tekerlekler. Böyle bir özellik koymuşlar gençler buraya. Şuradan da bunu kapatabiliyoruz yeniden. Bakın. Şöyle bastığımız zaman kapanıyor. Gördüğünüz gibi su geri geri gidiyor yavaş yavaş böyle. Bu şekilde geri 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 gidip tarlanın zeminden temizleniyor arkadaşlar. Peki buraya ne ekebiliyoruz arkadaşlar? Onu da göstereyim. Şu millet dediği darı galiba arkadaşlar. Tam emin değilim. Bu darı olması lazım. Sorgun dediği bildiğim sorgun. 22'de olacak herhalde o diye tahmin ediyorum. Rice dediği pirinç. Şu black bean dediği de siyah fasulye anlamına geliyor da herhalde kara fasulye, siyah fasulye öyle bir şey arkadaşlar. Rice da bildiğiniz gibi çeltik, pirinç artık ne dersiniz altına. Şeyde çevirdiğiniz zaman pilav diye çeviriyor bunu. <laughs> Translate. Translate'e çevirirseniz pilav diye çeviriyor. Yani harita bu şekilde arkadaşlar, özellikler var yani. Bu tarlada yok bu özellik. Bayağı bir 3-4 tarlada var ya. Baktım anladığım kadarıyla şurası komple böyle. Şu tarlalar, şu tarlalar, bu tarlalar, şuradaki tarlalar komple sulanabilir arazi burası herhalde. Şu ara komple sulayabiliyoruz. Yani şu 81-82'ye bakmadım tam. Haritanın şeyi böyle arkadaşlar. Şöyle çiftliğimize de götüreyim ben size, evimizin olduğu yere. Böyle kurulu bir çiftlik veriyor arkadaşlar. Evimizin içi böyle.
R'ye basıp uyuyabiliyoruz burada. Böyle bir ev düzeni yapmışlar arkadaşlar. Televizyon, melevizyon. Surf möf yaparsanız müzik sistemi, kulaklık, cıstık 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 dinlersiniz. Ondan sonra kapıdan çıkamıyorum. Vallahi çıkamıyorum. Şu kapıdan çıkayım o zaman. Hah, çıktım. Mangalı, şöminesi, bilmem nesi, ıvır zıvır var. Brezilya bayrağı vardı bu evde. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Ben öyle bir şey görmüştüm. Aynen dediğim gibi. Bak Brezilya bayrağı var evde. Burası ineklerin yeri falan arkadaşlar. Bu şekilde. Yani arazisi falan bayağı düzgün. Bayağı güzel yolları falan. Şu şekilde yolları var arkadaşlar. Şöyle biraz daha yükseleyim. Tren yolları, ana yollar. İşlek bir yol arkadaşlar. Bayağı canlı canlı bir şehir var ya burada. Şöyle şehir merkezine doğru gidersek. Şu tren olayını geçen bir şehir merkezine nereden geçiyorduk? Onu bir yönüm şaşırdı. Şu tarafta olması lazım şehir. O istasyon falan olduğu yer vardı ya bir yerde. Bir dakika. Burası limana geliyor arkadaşlar. Liman da yolu var bir yerde. Burada bir satış noktası var. Tarla yollarını şöyle etrafça bir gezeyim. Şehir merkezini bulacağız herhalde ya. Bir şehir merkezi vardı burada da bulamıyorum şu an. Nerede lan bu şehir? Babo şehir yok. Oğlum lan merkez nerede lan? Hah şurada arkadaşlar. Tam burası. Burada şöyle güzel bir şehir merkezi var arkadaşlar. Canlı canlı. İnsanların hareket ettiği mağazamız, şeyimiz. Akaryakıt istasyonu vardı yakınlarda bir yerde. Orayı da göstereyim size. Neredeydi akaryakıt istasyonu? Burası elektrik santrali. Ha, şu ileride. Arabalara takılıyoruz. Burada bir büyük akaryakıt istasyonu var. Akaryakıt istasyonu araçlar da girip çıkıyor arkadaşlar. Trafikte değişik değişik minibüsler falan var. Cıstık cıstık müzik çalarak gidiyor müzik şeyler. Burada banka ATM'si var. Burada tamirhane var arkadaşlar. Otolastik falan. Baksana bayağı güzel yapmışlar arkadaşlar. Oynanabilir bir yer yapmışlar. Burada bir satış noktası daha var. Şöyle satış noktalarını da gezelim arkadaşlar. Şurada trafik çok sıkışıyor yani. Niyeyse. Burada böyle bir şey yapmışlar. Orada bir set var. Ha bak şu araba.
Pamonha, pamonha, pamonha.
Bak bak.
O carro da pamonha está passando na sua rua, bem pertinho da...
Sesi duyuyorum. Bu neymiş abi? Mısırcıymış lan bu. Adam mısır satıyor. Böyle müzik sesleri falan geliyor mısırcıdan. Bayağı bağırıyor. Herhalde şey gibi bağırıyor. Sarı patates sarı misali. Ondan sonra gençler gösterebileceğim haritada size başka ne var? Şurası süt satım yeri büyük ihtimal. Ondan sonra şurada bir yerlerde bir baraj var arkadaşlar. Tabii adam takılmazsa bir. Ben direkt şuradan inip geçeyim. Oraya. Hoppa. Şöyle bir baraj var arkadaşlar burada da. Suyu biriktirip hidroelektrik santrali. Tabii oyunda bir şey faydası var mı bilmiyorum. Arkadaşlar oyunda farklı farklı özellikler de var haritada. Araştırabilirsiniz. Daha farklı video çeken arkadaşlar da var. Yabancılardan ama baktım gördüm haritaya tesadüfen. Öyle YouTube'da saçma sapan gezinirken. Ondan sonra bir yerde bir taş ocağı vardı arkadaşlar. Orayı da göstereyim. Kireç yükleme alanı. Bayağı güzel arkadaşlar. Kireç yükleme alanı var. Hani cidden insanın tarlaya kireç atası geliyor orayı gördükten sonra. Biraz daha hızlandırayım ben şunu. Bir şey takılıyoruz ağaçlara. Şöyle ha. Yapıştır baba. Neredeydi lan?
Biyogaz istasyonu var burada arkadaşlar. Burası keresteci, oduncu. Tren de geçiyor buradan. Şurada biyogaz istasyonu var. Ormanlık alan var. Bakın burada bir şey varmış lan. Bura ne? Bir kule var. Su kulesi var. Burası satış yeri arkadaşlar. Baya büyük yer, satış yerleri var ya. Fabrikalar var. Yem fabrikası gibi. Hani oraların bir aktivitesi var mı onu bilmiyorum yani. Bir potansiyel şey var mı bilmiyorum. Burası liman. Hangi köşede? Haritanın bir köşesinde şey var ya. Taş ocağı olacak ha. Şu ilerideki köşede. Tamam, buldum. Tarlalarda bakın şöyle sulak yerler de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle tarlanın içinde su olan yerler de var. Buraya traktör güzel şey yapıyor. Traktörler çamur, tekerlekler çamur atmaya başlıyor hemen direkt. O yönden güzel olmuş. Şu yolda şeye gidiyor arkadaşlar. Taş ocağının yolu büyük ihtimal. Bakın şuralarda falan traktörler batıyor direkt şu sulak alanlarda arkadaşlar, görüyor musunuz? Buralarda direkt traktör batıyor. Hele şuradan geçerken iyice çamura gömülüp geçiyorsunuz gençler. Burada şöyle bir taş ocağı var arkadaşlar. Böyle su birikintisi falan yapmış. Baya makine sesleri falan da geliyor ama şu araçlar sabit herhalde anladığım kadarıyla buradaki. Buradan kireç yükleme yapıyorsunuz. Kireci de şuradan da yükleyebiliyorsunuz. Gelip kendiniz kepçeyle sarabiliyorsunuz arkadaşlar şuradan. Bu alandan da sarım yapabiliyorsunuz ama bu alanı satın almanız gerekiyor anladığım kadarıyla burayı kullanabilmeniz için. Baya güzel bir şeyler yapmışlar gençler kendilerince. Harita bu şekilde gençler yani. Oynamaya değer yani. Orada pirinç, mirinç, sorgun, darı falan yeni yeni ürünler var. Fabrikalarda bazı yerlerinde işlevler de var arkadaşlar. Tam ne olduğunu bilmiyorum. Onları tam bir araştırıp bakmam lazım. Hani ben alleca fark eder etmez size şey yapayım dedim. Göstereyim dedim. Şöyle güzel güzel geçiş yolları falan da arkadaşlar. Ve ufak ufak köprüler var tahtadan. Haritada. Haritanın dediğim gibi linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Fazla video uzun olsun istemiyorum arkadaşlar. Böyle bir tanıtım videosu oldu bu. Burada birkaç video çekeriz zaten. Şey yapmayız yani. Adını söyleyeyim. Birkaç video çekeriz. Bakın bak burada da bir hazırlanabilir tarla var. Sulanabilir tarla arkadaşlar. Bakın burası. Şu boru hattı gördünüz mü? Basıyorsunuz tarlaya salıyor suyu hacı amcam. Buralara güzel çeltik, pirinç bu tarz şeyler ekilip yapılabilir bence gençler. Yani oynamaya değer harita bence. Hani sizin düşünceleriniz nedir bilmiyorum ama güzel güzel işler yapılabilir arkadaşlar buralarda. Taş ocağı olsun. Elektrik direkleri geçiyor. Yüksek gerilim hattı şeyimiz içinde. Canlı bir yer var arkadaşlar. Benim keşfedebildiğim bu kadar. Ha, yeni yeni şeyler de vardır. Bilmiyorum, farklı farklı güzel güzel modlar ekleyerek daha farklı şeyler de yapabilirsiniz burada. Güzel bir harita arkadaşlar. Bunu size göstereyim, tanıtayım size. Şöyle şeyden de göstereyim haritayı. 2 kilometre 2 kilometre standart bir harita. Dediğim gibi yeni ürünler, yeni şeyler, ıvır zıvır. Brezilya tarzında bir harita anladığım kadarıyla. Şu kavşak noktası çok felaket bir yer ya. Buradan kim nereden gidecek, nereden dönecek pek anlamadım burayı ben ya. Şuradan gelip sağa dönüyorsun, sola dönüyorsun. Bizim tarlanın gidişi burası. Ben lambur lambur girdim oradan deminden ama. Harita bu şekilde gençler. Yolları falan gördünüz yani. Tarla yolları falan baya güzel arkadaşlar. Güzel geçişler, yollar, geçitler falan var. Tarla inişleri. Tarlalar zaten 10 numara arkadaşlar. Yani sulanabilir özelliğin olması Oyunu daha da ilgi çekici, daha da güzel, daha da mükemmel bir hale getiriyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bugünlük benden bu kadar olsun. Haritamız bu şekilde. Linkini aşağıya koyacağım. İndirip oynayabilirsiniz arkadaşlar hepiniz. Ben de burada birkaç bölüm çekmeyi düşünüyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Hemen aşağıdan abone ol butonunu unutmayın. Abone ol butonuna basmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. En aşağıda Discord ve Instagram linki var arkadaşlar. Discord'dan katılıp Instagram'da takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.